Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Türkiye geneli günlük koronavirüs tablosu genel olaraktan şu ana kadar nasıl gerçekleşti? Toplam test sayımız 9.936.581. Toplam hasta sayımız ise 312.966. Toplam vefat sayısı 7.929. Hastalarda zatürre oranımız ise 6.6 olaraktan şekillendi. Ağır hasta sayımız maalesef 1615. Şu ana kadar koronadan dolayı iyileşen hasta sayımız 274.514 olaraktan şekillendi. 26 Eylül 2020 tarihindeki koronavirüs tablosu ise bugünkü hasta sayımız 1511, vefat sayısı 71. Maalesef 71 kişi daha bugün vefat etti. Bugünkü iyileşen sayımız ise 1232 olaraktan şekillendi. Türkiye geneli komple genel tablo bu şekilde. Yorumları, görüşleri sizlere bırakıyorum. Maske, dezenfektan, sosyal mesafe kurallarına uymayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.